Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. 2.4 güncellemesiyle birlikte oyuna yeni bir özellik eklendi. Aslında bu özellik beta'da vardı. KD'yi gizleyebiliyorsunuz. İlk ona kaç defa girdiğinizi gizleyebiliyorsunuz. Hatta kaç maçta galibiyet aldığınıza dahi gizleme özelliği geldi. Sayfayı sağa kaydırdığınızda kendi lobinize geliyorsunuz. Bakın burada galibiyet, ilk 10 ve leş ölüm sıralaması bulunuyor. Biz bunları değiştirebiliyoruz. Yerine başka şeyler koyabiliyoruz. Peki nereden nasıl değiştiriyoruz? Hemen bundan bahsedeyim. Bakın buraya böyle bir özellik buton geldi. Buraya tıkladığımızda etiketi değiştirebiliyoruz. Galibiyeti kaldırıyorum. Buraya başarı oranını koyuyorum örneğin. Leş ölümü kaldırıyorum. Kafadan vuruş ekliyorum. İlk onu kaldırıyorum. Buradan toplam hasarı ekliyorum ve tamam diyorum. Bakın tamam dediğimde bakın burada istatistikler değişiyor. İstediğiniz etiketi kullanabilirsiniz. Galibiyet, leş, başarı oranı, isabet, kritik vuruşlar, toplam hasar, ortalama hasar, kafadan vuruş, ilk on oranı, leş ölüm, ilk on ve oynanan maçlar bulunuyor. 3 tane seçebiliyorsunuz. Tikleri kaldırdığınızda 3 adet seçme hakkınız var. İstediğiniz şekilde seçiyorsunuz ve tamama basıyorsunuz. Tamama bastığınızda oranlar yenileniyor. Bu şekilde. Sizce bu özellik nasıl olmuş? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Burada sezon ve sonuçlar kısmından da değişiklikler yapabilirsiniz. Üçüncü şahıs eşli, takımlı, tekli, birinci şahıs tekli, eşli, takımlı olarak da buradan ayarınızı yapıyorsunuz. Ben rank kasmadığım için benim istatistiklerim düşüktür, yani yerlerdedir. Ben genelde çekim için giriyorum ya da görevler için giriyorum maça. Yani anlayışınız için teşekkür ederim şimdiden. Yani yok başarımın düşük, yok işte KD'n düşük, botsun vesaire gibi saçma sapan muhabbetlere lütfen girmeyelim. Bot dediniz diye ben bot olmuyorum, siz de iyi oyuncu olmuyorsunuz. En iyi oyuncu efendi olan oyuncudur. Şimdi ben buradan neyi eklesem bir bakalım. Galibiyeti ekleyeyim. İlk onu ekleyeyim yine. KD'yi bilerek kaldıracağım çünkü çok dalga geçen var kendini bilmez olarak. Yani kendini bilmezler akılları sıra dalga geçiyorlar benimle. Toplam hasar ekleyeyim öylesine. Bakın oran bu şekilde değişti. 2.4 güncellemesiyle birlikte bu özelliği kullanabilirsiniz. 2.4 güncellemesi hala size gelmediyse güncelleme gelmedi sorunun çözümleri videosunu kartlar kısmına ekleyeceğim. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim. İstediğiniz yerden videoya ulaşabilirsiniz. Kanala göz atabilirsiniz. Kung Fu Ustası başarım görevini globalde yapıp paylaşan ilk kanal benim. O videoyu da kartlar kısmına ekleyeceğim. Topluluk kısmına da bir anket paylaştım. Ankete görüşlerinizi bırakmayı unutmayın. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar.